Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim PES serisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün karşınızdayım PES videosuyla. Sizce bekletmeden maça geçelim. Evet arkadaşlar, bu benim kadrom. Rakibin kadrosu idare eder. Evet arkadaşlar, yorumlara en sevdiğiniz oyunu yazın. Yapacağınız şey kanala abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu benim ilk videom olduğu için bu videoya tam tamına 500 like istiyorum. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdilik kasabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 kişinin arasından Gabriel, Neymar, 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 Gabriel, Gabriel, Gabriel'ın şutu, Neymar, gol! Neymar. Evet arkadaşlar, gol girişmeyeceğim. Bir challenge buldum arkadaşlar. Gollü girişmeyeceğim. Offside. Tam da çizgide ya. Evet arkadaşlar, Gabriel, Gabriel Zaniolo. Evet arkadaşlar, Neymar, Neymar, Neymar plası iyi. Gabriel, Gabriel, Neymar. Uf hocam, nasıl girişiyorlar? Uf, Fernandes. Arkadaşlar doğru forma girişmeyecektim. Dakika bir gol bir ya. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Fernandes hocam.
Beni bırakıp gitme bir yere. Gidersen unutursun. Gidelim böyle olma. Son günüme kadar, aşk mezara kadar. Neymar, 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 Neymar. 10 kişinin arasında Neymar, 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 Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar, Neymar. Aşırtma yaptım, kalkmadı ya.
Two added minutes has been indicated.
İlk yarı berabere. Hocam ya ben niye top alınca bana düdük çalıyorsun ya? Ne biçim hocasın? Hocaların kralı değilsin lan sen. Offside yok. Bir kere olmuş çünkü. Ana. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, beni oyundan attı. Heh. Arkadaşlar geri geldim.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Depa. Movic, Movic, Neymar. Deres, Deres, Gabriela. Offside. Ya hocam bu ne ya? Bak hele. Tamam, bunu kabul ediyorum ama Neymar'ın offside'ı ne alaka? Evet arkadaşlar, bir dakika kameramı açayım. Uy, uy. Hocam ya full.
The attendance for this match was 72,306.
Moli. Neymar, Neymar, Neymar. Şöyle ben koşuyorum arkadaşlar. Ben küçük bir kızım.
Neymar. Junior, Junior. Hadi lan. Biriniz de şu topu alın. Gabrielo, Neymar. Neymar, Gabrielo. Gabrielo deparı. İyidir. Gabrielo, Neymar. Hop. Fernandes, Neymar, Neymar. Hayır. Hayır, penaltılara gitmesin. Of. Evet arkadaşlar. Hayır. 2-1. Hadi başla. Başla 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 başla. Tamam. Kendiniz kaşındınız. Gabrielo. Neymar. Gabrielo. Neymar. Zaniolo. Zaniolo. Nico. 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 Gabrielo. Gabrielo. Neymar. Neymar. Gabrielo. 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 Neymar. Neymar. Şut. Aa. Gol geçersiz. Hocam ya. Ne verecek? Sanki bilmiyorum. Uzaklaştır. Hop. Kıp. Uy. Uy. Gabrielo. Gabrielo. Neymar. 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 Gabrielo. Gabrielo. Şut. Gol. Son dakikalar gol. Gabrielo kasını gösteriyor.
There will be 5 minutes added time.
Fernandes, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Neymar, Neymar klasiği, Gabrielo, son dakikalar Movic, Movic ve tüt. Hedef maç tamamlandı. Penaltılar. 90 dakika. Penaltılar. Hadi. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.